Herkese merhaba. Bugün üzerimdeki boleromu nasıl diktiğimi detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Kalıp olarak uzun kollu, ne çok bol ne de çok dar bir body kullanacağım. Siz de buna benzer bir kalıp kullanabilirsiniz. İlk olarak sabunumla boleromun kalıbını göz kararı çiziyorum. İspanyol kol için dirsek kısmını iğneliyorum. Sonra kumaşımı ikiye katlıyorum. Arka kalıbım için tişörtümde işaretlediğim yerden kıvırıyorum, ardından kenarlarından çizip kesiyorum. Ön parçam için arka parçamı koyuyorum ve çiziyorum. Orta kısmını 10 santimden işaretliyorum ve kenarlardan birleştiriyorum. Tişörtümde çizdiğim yerden işaretliyorum ve gösterdiğim gibi çiziyorum. Boyun kısmına 1 santimden hafif bir oyuntuluk veriyorum. Kol için tişörtümü kumaşıma koyup çiziyorum. Kol ucunu 4 santim uzatıyorum. Uç kısmından 20 santim işaretliyorum ve iğnelediğim dirsek kısmıyla birleştiriyorum.
Sonra kesiyorum. Kestikten sonra aynı parçadan tekrar kesiyorum. Bağcık için 3 santimden şerit kesiyorum. Kumaş çizgilerinin aşağı gelmesine dikkat ediyorum. Şeridimin uzunluğu 160 santim olarak belirliyorum. Ardından kenarlarını içe kıvırarak ütülüyorum. Sıra geldi dikim aşamasına. Ön ve arka parçalarımı yüz yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyorum ve omuzlardan dikiyorum. Kol parçamı çıt atıyorum ve beden parçamı birleştiriyorum. Ardından dikiyorum. Kol altındaki fazlalığı kesiyorum. Kestikten sonra kol altını dikiyorum. Sonra gösterdiğim yerleri zikzak dikişe çekiştirerek dikiyorum. Bağcık kısmı için boyun kısmını ikiye katlayarak orta noktayı buluyorum. Sonra bağcığımın orta noktasını buluyorum. Ardından orta noktadan iğnelemeye başlıyorum.
İğneledikten sonra uçtan uca dikiyorum. Ve son hali bu şekilde oldu. Ben çok severek giyiyorum. Umarım videom yararlı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.